Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte girilmemesi gereken bir tuvalete gireceğiz. Keşke girmeseydik ama bunu yapmak zorundayız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Eğer seni gözlemlerse ayaklarını sakla diyor. Allah'ım. Aa, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kız nasıl saklanacağım? İmdat. Aa, çok gerildim. Şu an inanılmaz gerildim arkadaşlar. Ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum. Kaldım burada. Vallahi bulacak beni. İmdat. Ay. Yok yok, dolu. Dolu. Dolu beni yedi herhalde bu. Ne oluyor yani? Anam anam anam. Of aman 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 bıktım. Dolu diyoruz ya, ne bakıyorsun, dolu diyoruz ya. Dolu. Aa! Vay pis vay. Yokum. Yokum, dolu dolu dolu, anlamıyor mu bacım? Dünyanın en kötü tuvaleti. Net yani. Ne yapacağız? Şuralara çıkmam lazım. <gasps> Benim buraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim ama yani? Mesela bu geldiği zaman buraya çıksam daha mantıklı olmaz mı? Yokuz. Yokuz, bak ayaklarımı görmüyor. Tamam. Ayağımı görmüyor şu an. Ayağımı görmediği için ben yokum sanıyor. Demek öyle. Bak orada şu an. Yukarıda bakma, tamam mı? Allah'ım geliyor yine, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çabuk çık çabuk. Ne haber? <laughs> Beni hemen görebilirsin şu an. Yokum. Bu sürekli burada mı olacak? Bu tuvalette mi olacak sürekli bu arkadaşlar? Sürekli birilerini yiyordu, hadi bakalım. Vallahi. Geliyor geliyor geliyor. Burada mı? Burada. Ben peki nasıl çıkacağım? Benim bir yerden çıkmam lazım ama. Bu beni hiçbir şekilde göremiyor. Çok tuhaf. Çok tuhaf. Ne haber kız? Kız ne haber? Ana aman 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 kaldık yine. Allah! Arkadaşlar. Beni yiyecek gibi. Ben sürünüyor muyum şu an? Ne yapıyorum? Bak orada birilerinin cesedi var. Vallahi ceset var orada. Ben kaldım ama ayıp, ama hayır hayır. Hayır. Ne haber? Nasılsın? Sakin ol biraz, tamam mı? Çok sakin ol canım. Oha, suratına kapattım. Şaka mı bu?
Vallahi kapattım. Niye? Yok ablacığım. Ablacığım. Ablacığım mezarına geri dön lütfen. Lütfen. Dondu. Oyun dondu şu an. Vallahi dondu. Abla. O gözlerini öyle. Ayıp yani. Yakışıyor mu sana hiç? Hiç yakışıyor mu o gözler? Dondun kaldın ya burada. Ya bu tuvaletten kaçış yok gibi. <laughs> Arkadaşlar vallahi nereye kaçacağımı dair hiçbir fikrim yok. Neyse bir gelsin bakayım. Aha gittim gittim gittim. Yes. Kız. Sakın gelme buraya. Sakın gelme. Gayret, gayret. Şunu almam lazım. Evet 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 evet. Anam. Çabuk al. Allah'ım. Buradan nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım? Şimdi yandık işte. Şu an gitmemem lazım ama. Allah'ım geliyor mu? Geliyor mu? Vallahi geliyor. Ne olur hızlı git hadi. Hadi gayret. Ya yeni ya yeni ya yeni ya yeni ya. Arkadaşlar ben gidiyorum, ben gidiyorum. Yani burada yok kerpeten. Bak bu sefer tornavida var. İn aşağı, in aşağı. Hadi gidiyorum, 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 gidiyorum. Tamam. Bu sefer buradayım. Göremez beni. Dur bir gitsin de. Bay bay. O kerpeten almalıydım ya. Of ya. Arkadaşlar. Kaçamayalım. Anam. Al işte. O kerpeteni de almam gerekiyormuş ya. Önce şunu alayım diyorum. Sonra in aşağı, in aşağı, in aşağı. İn aşağı geliyor yine bu Allah'ın belası geliyor. Burada bir durayım. Ben yokum. Bay bay. Yokum ya manyak. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar. Tamam da ben nasıl kurtulacağım? Abi çok saçma. Aa gelmiş, kerpeten gelmiş. Kız kerpeten gelmiş kız. Kız şunu alıp hemen kaçmam lazım kız. Allah'ım yine yakalayacak. Yeter artık yeter. Beni yakalama artık yeter. Net yine beni görecek çünkü biliyorum. En azından açayım öyle görsün. Tamam. Ya yapacak hiçbir şey yok. Evet. Vallahi tornavidayı boğazına batırırım ha senin ha. E bu yani ben niye kullanamıyorum madem bunu yani? Çok saçma. Bak buraya geldi tamam. Bak bakayım burada mıyım? Bak bakayım burada mıyım? O eller burada mı? O eller burada değil. En başa gitse süper olacak.
Ben hiçbir şekilde ses çıkarmamam lazım. Hadi git artık, yokum. Lan yokum ya, yok. Lan yokum ya ya. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, bundan nasıl kurtulacağız biz? Hadi bence bu sefer kerpeten var. Bu sefer. Hayır, sizin tornavidanıza da size de. Bu sefer buraya gitmem lazım. Evet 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 evet. Buradaymış kerpeten. Allah'ım seri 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 aşağı. Diğer tarafa, diğer tarafa. Ah, buraya gelmedi şu an. Önce açman lazım dayı. Şey diyeceğim. Ben şuradan o geldikçe çıksam ne olur? Ha? Bir de bunu deneyelim lütfen. Ben bunu deneyimlemek istiyorum. Ben şöyle şöyle kaçan Ziya. Ha? Bunlara ha, nereye kaçacaksın acaba? Ha? Yokuz. Evde yokuz. Anam geldi. Anam geldi. Arkadaş. Sana vereyim mi su? Ne yapacağım bu suyu acaba? Ya öldürmüş herkesi, ben nasıl vereyim ya? Nasıl vereyim? Nasıl saklandım bu arada ben? Kız buradaymış benim tornavida. Dur şimdi. Onu açtığım anda benim kaçmam lazım sanırım arkadaşlar. Bak şimdi. Aç. Aç. Seri kaç. Seri kaç. Seri kaç. Seri kaç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Aynen aynen buradayım, belki bulursun. Belki bulursun canım. Bay bay. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Arkadaşlar bu sefer yaptık bu iş. Al işte. Hayır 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 hayır. Kız ben suyu nereye koydum? Suyu buraya koymuşum. Bırak bunu, bırak. Ya suyu ver, suyu ver. Taktım suyla. Anam anam anam, çok heyecanlı. Onun çalışmaması lazım. Artık elektrik çarptığı için çalışmayacak. Tamam mı? Hadi hadi evet evet evet, gidiyorum ben, gidiyorum. Haydi gidiyorum ben. Hoşça kalın. Hoşça kalın iğrenç canavar. Allah'ım yine orada ya. Kadın. Kadın mısın adam mısın belli değil. Ay geliyor. Arkadaşlar tamam ha. Ayağımı kaldırdığım için beni görmüyorsun şu an. Evet git. Git nereye gidiyorsan git.